Herkese yeniden merhaba. Bu videoda Limit Yayınları'nın Biyoloji Y G S L Y S Soru Bankası'nın altmış yedi ve altmış sekizinci sayfalarında yer alan ekoloji konulu birinci testini çözeceğiz. Şimdi başlayalım. bir. Bunun sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Hayvan gübresi organik gübreler grubunda yer alırken ticari gübreler inorganik gübre grubunda yer alır. Organik gübre önce yavaş yavaş inorganik besin elementlerine parçalanır, daha sonra bitki kökleriyle emilir. Nasıl parçalanır dersek toprağa verildiği zaman saprofitler onu parçalıyorlar. İnorganik gübreler ise hemen kullanılabilir durumdadır. Bitki tarafından direkt emilir ancak inorganik gübreler organik gübrelere göre daha çok kirletici özelliktedir. Yani neden o daha çok kirletiyor diye soruyor. A. Bitkinin organik ve inorganik gübreden aldığı mineral çeşitleri farklıdır. Hayır, gübre gübredir. Her ikisinden de aynı mineral çeşitlerini alıyor. B. İnorganik gübreler hazır halde olduğu için bitki tarafından alınmayan mineraller süzülüp yeraltı sularına geçer. Kesinlikle cevabımız bu olacak. Diğerlerini de okuyayım, daha sonra bunu açıklayayım. C. Bitki organik gübreleri organik şekilde emdiği için kirletici değildir. Bu yanlış. Çünkü organik bir şekilde emmiyor. Çünkü bitki köklerinden sadece inorganik maddeler emilebilir. Bir glikoz emilmesi gibi bir durum asla söz konusu değildir. D. Bitki inorganik gübreleri kullanmadığı için toprak kirlenir. Hayır, onları da kullanıyor. Böyle bir şey söz konusu değil. E. İnorganik gübre suyla karıştırılarak bitkiye verilir. Organik gübre toprağa karıştırılarak verilir. Bununla da alakası yoktur. Şimdi B neden böyle? Şimdi inorganik gübreler hazır halde olduğu için zaten hemen direkt hepsinin bitki tarafından çekilmesi gerekir. Ama bitki hepsini çekmeyebilir. Yani çekmek için belirli bir zaman ister. Yavaş yavaş almak ister. Ama inorganik gübreler hazır halde olduğu için direkt süzülerek dibe doğru çökerek yeraltı sularına direkt karışma eğilimindedir. Ama organik gübreler böyle değildir. Onların zaten parçalanma süreci de yavaş yavaş işlediği için onlar bir yandan parçalanırken bitki de aynı hızda onları topraktan almaya başlayacaktır. İkinci soru. İki ekosistemin ya da komünitenin kesiştiği bölgelere ekoton denir. Buna göre ekoton bölgeleriyle ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Ekoton şu, şurası iki komünite olsun ya da iki ekosistem olsun. Şu kesiştiği şu bölgeye biz ekoton diyoruz. bir. Canlı çeşidi fazladır. Doğrudur. Çünkü hem buradakine hem de buradaki canlı çeşidine sahip bu orta nokta. İkisinin tam birleştiği yer olduğu için. Türler arası rekabet fazladır. Bu da doğrudur. Çünkü şu aralıklarda buradaki iki canlı birbiriyle denk gelmiyor. Ama sonuç olarak şu orta aralıkta, yani birleşme yerinde o iki canlı, yani oradaki canlılar birbirleriyle kesişiyorlar. Aynı yere geliyorlar. Bu da onların çeşitli nedenlerle rekabet etmesine yol açıyor. üç. Madde döngüsü yavaştır. Bu yanlıştır. Madde döngüsü yavaş değildir. Sebebi de şu. Buradaki canlı çeşitliliği fazladır.
Rekabet de fazladır. Bu nedenle aslında ölüm sayısı şu diğer bölgelere göre daha fazladır. Ölü daha fazla olduğu için saprofitler daha fazla iş yaparlar. Bu da madde döngüsünün daha hızlı olmasına yol açacaktır ve cevabımız da D'dir. üç. Baskın türün baskınlığını yitirmesine süksesyon denir. Buna göre yargılarından hangileri süksesyona sebep olabilir? İşgalci türler olabilir. Çünkü bir işgalci tür o ortama yerleşir ve o an oradaki baskın olan canlıya zarar vererek onun baskınlığını yitirmesine yol açabilir. Doğal afetler de olabilir. Diyelim ki orada normal bir yaşam var ve orada bir yangın oldu. O yangın oradaki baskın türün yok olmasına yol açabilir. Rekabet de yol açabilir. Oradaki canlılar birbirlerine rekabet ederek baskın türü yok edebilirler. Bu durumda da cevabımız E olmuş oldu. dört. Buna göre aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir? İnsan etkinlikleri sonucu bazı bölgelerde toprak, toksit ağır metallerin birikimi sonucu tarım için uygunsuz hale gelmiştir. Fitoremediasyon denilen yöntemde bazı bitkilerin topraktan kirleticileri alıp biriktirebilmesi özelliği kullanır. Yani bazı özel bitkiler varmış. Bu bitkiler topraktaki o ağır metalleri alıp vücutlarında depoluyorlar. E depolayınca da ne oluyor? Toprak temizlenmiş oluyor. Örneğin Talaspi, Talaspi bir şey. Şu an ikinciyi okuyamadım. Toprak üstü kısımlarından pek çok bitkinin tolerans gösterebileceğinden üç yüz kat daha fazla çinko biriktirebilir. Bu bir örnek. Talaspi bir şey bir şey bitkisini örnek olarak vermiş. Bu bitkide ne yapıyormuş? Topraktan bol miktarda çinko alıp depolayabiliyormuş. Ona göre demiş hangisi çıkarılabilir? Fitoremediasyonda bitki topraktaki kirleticileri parçalayıp yok eder. Hayır, parçalayıp yok etmek söz konusu değil. Bitki ağır metali alıp vücudunda biriktiriyor. B. Bu yöntemde kullanılan bitkilerin besin değeri yüksektir. Hayır, bitkinin besin değeri hakkında, yani o bitki nasıl bir bitki bize söylemiyor. Bizim o bitkiyle ilgili tek bildiğimiz ağır metalleri depolayabildiği. Fitoremediasyon yöntemi kirlenmiş alanların kültür bitkisi yetiştirmeye uygun hale getirebilir. Bu işte olabilir. Çünkü o ne yapıyor? Orası ağır metallerle kirlenmiş bir arazi. Oradaki ağır metali temizleyince orası artık tarıma açılabiliyor. Ben artık orada istediğim bitkiyi yetiştirebiliyorum. Kültürden kastımız bu. Yani siz orada bir ortam inşa ediyorsunuz ve böylece bitkiyi büyümesini kontrol ederek büyütmüş oluyorsunuz. Yine diğerlerine de bakalım. Talaspi'nin tolerans aralığı düşüktür. Hayır, tam tersi, tolerans gösterebileceği aralık o kadar yüksek ki çok ciddi anlamda çinko biriktirebiliyor. E, kirli topraklar sadece bitkilerle temizlenebilir. Belki başka yöntemler de var ama bize bunu söylememiş. Sadece bu yöntem vardır diye bir ifade yok orada.
beş. Aynı türün farklı popülasyonlarında aşağıdakilerden hangisi aynı olmak zorundadır? Şimdi aynı tür sadece farklı yerlerde yaşıyorlar. Üreme şekilleri aynı olmak zorunda. İşte biri eşeyli ürüyor, biri eşeysiz ürüyor falan, böyle şeyler söz konusu olamaz. Kromozom sayısı da aynı olmak zorunda ama popülasyon içindeki belirli bireylerde bazı küçük kromozom sayısı farklılıkları tabii ki olabilir. Ama biz şu an genelleme yapıyoruz. O yüzden kromozom sayısı da aynıdır. Azotlu boşa-, boşaltım ürünü çeşidi de aynı olmak zorundadır. Biri amonyak atarken biri ürik asit, biri üre atamaz. Mesela bütün insanlar üre atar gibi. Biri farklı farklı şeyler atamaz. Beslenme şekli de aynı olmak zorunda. Bunu daha önce de söylemiştim. Galiba bir önceki testte söyledim. Beslenme şekli şöyle. Biri etçilken biri otçul, biri ototrof, biri heterotrof olamaz. Hepsi aynı olacak. Ancak gen frekansı farklıdır. Zaten gen frekansı sabit bir yapı değil. Yani o, o sırada o popülasyondaki ölenlerin, doğanların durumlarına göre bir genin frekansı sürekli değişiyor. Yani frekans dediğimiz genin o popülasyonda bulunma sıklığı. altı. Ötrofikasyonun meydana geldiği bir göl ile ilgili olarak aşağıda verilen grafiklerden hangisi yanlıştır? Kokuşma artar demiş. Doğrudur. Ötrofikasyon bir gölün ölümü demektir. Yavaş yavaş bir göldeki organik madde birikimin artması ve sığlaşarak gölün önce bataklık sonra kara ekosistemi haline gelmesidir. Dolayısıyla ötrofikasyona uğramış bir gölde bataklığa dönüşme olduğu için kötü kokular oluşacaktır. Ölen canlı sayısı giderek azalır demiş. Hayır, tam tersi artar. Gittikçe canlı sayısında bir azalış görüyoruz biz. Dolayısıyla ölen canlı sayısı da artış gösterecektir. Cevabımız B'dir ama diğerlerine bakıyorum. Canlı çeşidi azalır. Kesinlikle doğrudur. Atıyorum yüz çeşit canlı yaşıyordur orada ama ötrofikasyon nedeniyle direkt bunlar ölmeye başlayacağı için canlı çeşidi azalacaktır. Oksijen miktarı önce artar sonra azalır. Bu da doğrudur. Çünkü başlangıçta aşırı derecede fotosentez yapan algler artacak. Bu alglerin artması da daha fazla oksijen üretilmesine yol açacak. Ama bir süre sonra göl içerisindeki aşırı organik madde birikimi oksijen artmasını olumsuz derecede etkileyecek ve oksijen bu kez tam tersi azalmaya başlayacaktır. Alg sayısı ise giderek artacaktır. Hatta ötrofikasyona uğramış göllerde alg patlaması dediğimiz bir olay olur. Yani normalde gölde alg zaten vardır ama ötrofikasyon nedeniyle aşırı derecede bir alg artışı görüyoruz. yedi. Çok yapraklı sık ağaçların bulunduğu bir ormanla ilgili olarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Öncelikle bu orman tropikal bir yağmur ormanıdır. Nereden biliyoruz dersek, e, tropikal yağmur ormanları çok yapraklı ve sık, yani ağaçlar birbirine sık sık dizilmiş yerlerdir. A. Tabandaki otsu bitki sayısı azdır. Bu doğrudur. Çünkü ağaçlar birbirlerine o kadar sıkı sıkıya yerleşmişlerdir ki neredeyse ormanın alt tabakasına ışık girmez. Işık girmemesi de ormanın alt tabakasının karanlık, dolayısıyla da fotosentez yapılmasına engel olmasına yol açar. O yüzden aşağıda çok fazla bitki göremiyoruz. Gölge toleransı düşük ağaçlar fazladır.
Tam tersi bu yanlıştır. Gölge toleransı yüksek ağaçlar fazladır. Neden? Çünkü çok sıkı sıkıya bağlandıkları için ışık her yere giremeyecektir. Çoğunlukla gölgede kalacak ağaçlar. Bu da onların hani gölgede yaşamaya adaptasyon sağlamasına yol açacak. Yani gölgeye karşı olan tolerans yükselecek. Daha rahat yaşayabilecekler. Cevap çıktı ama devam edelim. Toprak nemlidir. Çünkü burası tropikal yağmur ormanı. Siz bunu anlamamış olabilirsiniz o olduğunu. Şöyle de söyleyebiliriz. Bir ormanda eğer ağaçlarda çok fazla yaprak varsa ve çok fazla ağaç varsa orası her türlü nemli olmak zorunda. Çünkü su miktarı az olursa zaten o kadar ağaç orada yetişemez. D. Ağaçlardaki dallanma genellikle yukarı kısımlara doğrudur. Kesinlikle doğrudur. Çünkü ağaçlar hep ne yapacak? Güneşe ulaşmaya çalıştıkları için yukarılara doğru dallandırma yapmaya başlayacaklar. E. Çürükçülerin faaliyetleri fazladır. Bu doğrudur. Tropikal yağmur ormanlarında çok fazla ağaç, çok fazla canlı yaşadığı için, yani canlı çeşitliliği de yüksek bir yer. Bu da canlı sayısının da fazla olmasına ve dolayısıyla ölen sayısının da fazla olmasına yol açıyor. Ve ayrıştırıcılar da burada çok fazladır. Toprak aşırı derecede verimlidir. Yalnız buradaki verimden kastım tarım yapmak anlamında kullanmıyorum. Şöyle verimlidir. Toprakta sürekli bir ayrışma olur. Yani normalde siz herhangi bir yere bir ölmüş bir hayvanın ölüsünü bırakıyorsanız, tamamen sallıyorum şu an, bir ayda o parçalanıyorsa tropikal yağmur ormanlarında bu daha erken, bir haftada parçalanmaya geliyor. Yani parçalama gücü oldukça yüksektir. Sekizinci sorudayız. Buna göre ifadelerinden hangileri aktarılan enerjinin azalma sebeplerindendir? Bir besin piramidinde üreticilerin olduğu trofik düzeyden tüketicilerin olduğu trofik düzeye doğru gidildikçe aktarılan enerji miktarı azalır. Bunu zaten biliyoruz. Trofik düzeylerde ilerledikçe yaklaşık olarak enerjinin yüzde doksanını kaybediyoruz. Sadece yüzde onunu vücudumuza alabiliyoruz. Neden diye sormuş. Her canlı enerjinin bir kısmını kendisi için kullanır. Bir kere sebeplerden biri. Yani ben sonuç olarak aldığımı direkt üst basamağa aktarmıyorum. Kendim de kullanacağım. iki. Enerjinin bir kısmı ısı olarak ekosisteme verilir. Bu da doğrudur. Biz enerjinin besin içindeki kimyasal bağ enerjisinin çok büyük bir kısmını ısı enerjisi olarak kaybediyoruz. üç. Selüloz gibi bazı besinler sindirilmeden atılır. Bu da doğrudur. Sadece selüloz olmasına gerek yok. Bazı besinleri sindiremiyoruz. Sindiremediklerimizin içindeki enerjiden de faydalanamıyoruz. Bu yüzden de cevabımız E. dokuz. Bir besin piramidinde üreticiden tüketiciye doğru gidildikçe D D T gibi toksit madde birikimi gösteren piramit aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi zehirli madde birikimi üreticiden tüketiciye doğru gidildikçe artar. Biz buna biyolojik birikim diyoruz. Bu nedenle birinci trofik düzeyden yukarıdaki trofik düzeylere doğru gidildikçe D D T gibi toksit maddenin daha fazla olduğunu görüyorum. Bu da o zaman B şıkkını gösterir bana. Yani yukarıya doğru çıkıldıkça birikim artıyor. Normal piramitle karıştırmayın. Bu piramit enerjinin aktarımını gösterdiği için böyle çizilir. Çünkü enerji sürekli azalır. Ama bu azalış gösterirken biyolojik birikimde bir yandan artış göstereceği için cevabımız B'dir.
onuncu sorudayız. Buna göre aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz demiş. A türü ve B türü gelgitlere maruz kalan, kayalar üzerinde yaşayan iki yumuşak çalar türüdür. Buradaki çizgili oklar A'yı, düz oklar B'yi gösteriyormuş bu arada. B türü daha çok kayaların aşağı kısımlarında, A türü ise yüksek kısımlarda yoğunlaşmıştır. Kayaların yukarı kısımları gelgitte sular alçaldığında birkaç saat havaya maruz kaldığından kuruluğa dayanamayan B türü burada yaşayamaz. A türü kayaların yukarı kısımlarında toplansa da bir araştırmacı alt kısımdaki B türleri kaldırıldığında A türü popülasyonun alt tabakaya yayıldığını gözlenmiştir. Şimdi buradan ben ne anlıyorum? Gelgitler nedeniyle B türünün yaşadığı ortamdan su çekilince kuruluktan dolayı B türü pek yaşayamıyorlarmış. B türünü ortamdan tamamen kaldırdığımda bir süre sonra A türü B'nin yaşadığı yere de yerleşiyormuş. Bakalım. A. B türünün asıl nişi ile gerçekleştirilen nişleri birbirine benzer. Şimdi asıl niş hani normalde yaşadıkları yer, gerçekleştirilen niş ise o anki gelgit durumuna göre yaşadıkları yer. Bakıyoruz B türünün ki gerçekleştirilen nişi burası, asıl nişi burası. Yani aynı, gene aynı yerde yaşıyorlar. Dolayısıyla bu doğru, çıkartılabilir. B. A türünün potansiyel nişi gerçekleştirilen nişinden daha azdır. Şimdi bakalım. Burada potansiyel niş de asıl nişin diğer adıymış. Şurada vermiş onu. A türünün potansiyel nişi gerçekleştiren nişten daha darmış. A'nın asıl nişi şurası. Gerçekleştireni ise şurası. Yani asıl niş gerçekleştirenden daha büyük. Burada ne dedi? Daha dardır demiş. Hayır, o zaman B yanlıştır. Cevap çıktı ama devam ediyoruz. A türü B türü ile rekabet etmemek için alt tabakalarda yoğunlaşmaz. Bu doğrudur. A türü B türünün yerine ne zaman yerleşiyor? B türü gittiğinde, yani onunla rekabete girmek istemiyor. O ölsün ondan sonra şeklinde düşünülüyor. D. B türü kuraklığa karşı duyarlıdır. Evet, çünkü gelgit nedeniyle su çekildiğinde orada yaşayamıyorlar. Bu onların çok duyarlı, yani toleransının az olduğunu gösterir. E. A türü B türüne göre susuzluğa daha toleranslıdır. Bu da doğrudur. Çünkü A türü gelgit olduğu zaman B türü kadar bundan hemen etkilenmiyor. Son sorudayız. Bir türün ekolojik nişi ifadelerinden hangilerini kapsar? Tolere edeceği sıcaklık aralığı kesinlikle kapsar. Ekolojik niş nedir? Bir canlının yaşayabileceği ortamdaki doğaya karşı olan görevidir. Ve dolayısıyla yaşadığı ortamdaki sıcaklık aralığı da ekolojik nişini bir şekilde etkileyecektir. Yerleştiği yer, bu da etkileyecektir. Yani habitatı da ekolojik nişinde çok ciddi anlamda bir öneme sahip olacaktır. Ekosistemdeki görevi zaten ekolojik nişin asıl olayı bu. Yani görev, ne yaptığı. dört. Tükettiği besin çeşidi de gene ekolojik nişini etkileyen bir olaydır. Bu nedenle de cevabımız E'dir. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda aynı konunun soru çözümüne devam edeceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve anlattıklarımı anlamışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.